Arkadaşlar selam. Bu videoda son aylarda Türkiye'de, Türk böyle basınında falan inanılmaz haber olan bir konuyu konuşalım istedim. Bu e, haberlerde siz de izliyorsunuzdur. Fatih Terim Fonu diye uydurulan, yani ismi böyle uydurulan garip bir <coughs> dolandırıcılık hikayesi. Ee, bankacı bir kişi Denizbank'ta çalışıyormuş. Denizbank'ın bilmem ne şube müdürüymüş. Seçil Erzan sanıyorum ismi. Öyle yazıyor gazetelerde. Ee, içinde birçok futbolcuyu da, e, futbolcu da olan e, bir grup insanı işte dolandırdığı ifade ediliyor ve e, rakamlar akıl almaz derecede yüksek. Yani mesela ben bugün internette biraz araştırdım. Toplamda seksen milyon doların üstünde falan olduğu söylenen bir paradan bahsediliyor. Şimdi burada bizi ilgilendiren konu ne? Yani Galatasaray'ı ilgilendiren konu ne? İsmini böyle uydurmuşlar, Fatih Terim Fonu. Fatih Terim aracı olmuş da yok bütün futbolcuları o işte şey yapmış da gidin paranızı verin de bilmem ne de. Ya Fatih Terim'den öyle bir nefret ediyorlar ki adamın Galatasaray'daki başarısından dolayı adama nereden vuracaklarını şaşırmışlar. Fatih Terim gidin de Allah'ın emri bütün hepiniz paranızı verin diye bir şey mi demiş? Böyle bir şey gören mi var? Ya da adam gidin hepiniz verin, vermezseniz size şöyle şöyle yaparım diye bir şey mi demiş? O kimse bilmiyor. Belki adamın alakası bile yok. Belki de demiştir böyle böyle bir şey var. Gidin konuşun. İşinize geliyorsa yapın. Ya bunlar böyle yani bu kadar adama işte yok onun suçu, yok o herkesi örgütledi, yok Muslera'yı kandırdı, yok Arda'yı kandırdı. Ya kardeşim Muslera'yı kandırdı dedi, Muslera gelmiş kırk yaşına. kırk yaşındakini kim nasıl kandırsın? Vermesin. Arda dediğin gelmiş otuz beş kırk yaşına neredeyse. Herhalde çocuk değil bu da kansın yani. Fatih Terim yok kandırmış da bilmem ne de, öyle bir dünya yok yani. İmparator kimseyi de ne kandırmıştır ne bir şey de yaptırmıştır. Adama nereden vuracaklarını şaşırmışlar. Yok o onu dedi, yok bu bunu dedi, yok Fatih Terim yok ona bunu git yap dedi, yok ona dedi ki git bu kadar para yatır. Fatih Terim'e ne ki gitsin de para yatırsın yani. Adam gelmiş yetmiş yaşına. Zaten Karun kadar zengin büyük ihtimalle yani çalıştığı kulüplerde aldığı maaşlardan bilmem nelerden. İşi gücü yok, böyle abuk subuk şeylerle mi uğraşacak? Herkes bir yerden geçirmeye çalışıyor. Söylenen paralar da Arda Turan'ın yedi buçuk milyon dolar, Selçuk İnan'ın iki milyon dolar, Muslera'nın beş yüz bin dolar, Mert Çetin'in yetmiş beş bin dolar, Semih Kaya'nın üç milyon iki yüz bin dolar, Emre Çolak'ın üç milyon iki yüz bin dolar, Emre Belözoğlu'nun dört buçuk milyon dolar falan gibi böyle acayip böyle paralar oraya yatırdığı falan söyleniyor. Ya adamın parası vardır, yatırmıştır. Bunun Fatih Terim'le ne alakası var yani? Adam da bir umut, belki <coughs> daha parası <coughs> Artacağı söylenmiştir. Bir ticaret olarak görür. Yatırır yani. Bu bu kadar hani yok işte öyle yapmış bunlar, nasıl bir para hırsı, nasıl bir bilmem ne hırsı. Adamların da suçu yok ki kardeşim. Adama dersen ki üç milyon ver, banka sana on milyon verecek. O da yatırmıştır yani. Hani bu böyle de olmuş olabilir. Bilip bilmeden herkes böyle bir geçiriyor falan da. İlginç, enteresan. Mesela İsmail Saymaz sanıyorum. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam adını, soyadını. Gazeteci. O böyle çok araştırmış o işleri. Bayağı böyle bir anlatıyor. İşte diyor Fatih Terim'in yardımcısı Müfit Erkasap diyor para yatırdı, damadı yatırdı, şoförü yatırdı, bilmem ne yatırdı. Abicim yatırmışsa yatırmış. Gidin de bunu böyle böyle yapın diye Fatih Terim herhalde emir vermiyor yani. Değil mi? Herkesin Allah akıl vermiş, fikir vermiş. Herkes kendi bir şekilde parasını değerlendiriyor. Onlar da o şekilde değerlendirmek istemiş demek ki. O da eğer doğruysa yani bu kişiler de yatırmışsa tabii bilmiyoruz da yani. Hani böyle garip bir karalama kampanyasıdır. Gidiyor Fatih Terim Galatasaray'da görevliyken ağzını açamayanlar bugün hepsi Fatih Terim düşmanı oldu. Herkes böyle bir kin kusuyor. Adama nereden böyle saldıracağını şaşırıyor. Herhalde kendi mesleğinde en büyük olunca bir insan demek ki böyle saldırıya uğrayabiliyormuş. Onu da görüyoruz. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bu saydığım isimler, bu işte Emre Çolak, Semih Kaya, Muslera, Selçuk, Arda bilmem ne. Bildiğim kadarıyla hiçbir tanesi otuz beş yaşın altında değil. Kimse otuz beş yaşının altındaki insanı kolay kolay kandıramaz. Git, gitmiş parasını yatırmışsa kendi bireysel iradesiyle, hür iradesiyle yatırmış. Bu kadar basit. Yani bu işte şimdi geçen gene izledim. Fatih Terim fonundan iflas etti falan böyle futbolculara. Ya <laughs> ne alakası var kardeşim? Fatih Terim'in bir cebine giren bir kuruş mu olmuş? Herkes böyle bir adama yazıp duruyor. Herkes böyle bir, nereye açsam her gün haberlerde böyle bir saçma sapan bir konu. Gereksiz olduğunu düşündüğüm bir konu yani. Fatih Terim açısından bence. Belki de evet hoca demiştir böyle böyle bir şey var. Değerlendirebilirsiniz, aklınızda olsun. O da inanmıştır falan da yani gidin de emrediyorum bunu yatırın falan. Hani böyle bir şey imkan ihtimal yok yani. Kim kime böyle bir şey yapabilir? O yüzden böyle hocayı karalama kampanyası olarak gördüğüm bir mevzu. Ee, ayrıca da bu ismi geçen işte yok serveti bitti, yok e, bilmem ne serveti. Ya Arda Turan dediğin adamın bir senelik maaşı yedi buçuk milyondu yani. Oraya üç dört milyon versen olur. Çok da e, egzajere edildiğini düşünüyorum. Bu konuların Selçuk İnan'ın maaşı yıllık üç milyon falandı Galatasaray'da yani. Buraya iki milyon kaptırdı diye çok bir şey kaybetmiş olmaz yani. Herkese <laughs> rahat olun. Öyle söylemek lazım aslında. Onun dışında önümüzdeki hafta çok yoğun geçecek Galatasaray için, aslında bütün takımlar için. Galatasaray için çarşamba günü içeride Karagümrük'le oynayacağız. Çok küçümseyenler var. Küçümsenecek gibi bir takım değil. İyi takım. Geçen seneki formuna yavaş yavaş geliyor. Akıl almaz bir şekilde teknik direktör değişikliği yaptı. Ee, anlam verebilen bence yok. Ee, Alparslan iyi gidiyordu. Alparslan Erdem orada. Galatasaray'ın eski futbolcusu. Ee, bilmiyorum çocuğu niye gönderdiler. Şota gelmiş. Teknik direktörlük kariyeri boyunca Bir tane başarısı olmayan Şota'yı Karagümrük'ün başına getirdiler. Bu da ilginç. Yani bu adam gerçekten Türk futbolunda <laughs> nasıl ekmek yiyor inanamıyorum ama Şota yeniden e, Türkiye'de. E, ve onun dışında da tabii hafta sonu Kadıköy'de olacağız. Fenerbahçe deplasmanı çok sert geçecek, çok zor geçecek. E, onu söylemek lazım. Müthiş bir derbi. Çok çok zor, çok çok sert bir derbi olacak Kadıköy'de. Bakalım kazanan kim olacak? Galatasaray'ın <clears throat> e, bu arada e, Sacha Boey sarı kart sınırında, onu konuşmak lazım. Karagümrük maçında sarı kart görürse Allah korusun Fenerbahçe <laughs> maçında olmayacak. Şunu da söyleyeyim, Fenerbahçe Galatasaray maçı ile ilgili en güçlü yerimiz Sacha Boey'in olduğu taraf. E, Tadic sadece ayağına top istiyor. Dikkat edin, öyle koşusu moşusu sıfır. Ayağına gelen topu oradan dağıtıyor falan yani. E, Boey'e kadar güçlü bir oyuncunun karşısında direnebilmesi çok zor. Hatta bence imkansız. O daha net söyleyeyim. E, en güçlü yerimiz orası olur. Orada Tadic'le Boey'i oynarsa. E, Okan Buruk e, o maçta da Tete ile falan oynama gafletine düşmez. Ben Tete'yi kadro dışı bırakırım. Ya bu net söyleyeyim, ben onu kadroya bile almam yani. Bana göre Galatasaray'ın değil, Anadolu takımlarının bile futbolcusu değil yani. Bu kadar söyleyeyim. Ee, Kopenhag maçında kırk dokuz kanat ortası, on korner, elli dokuz tane ortadan hiçbirine vuramadık. Herkes içeriği ortaladı. Kopenhaglılar vurdu. Sergio Oliveira kullandı, Kopenhaglı vurdu. Kerem kullandı, Kopenhaglı vurdu. Ziyech kullandı, gene Kopenhaglı vurdu. O adam demiyor ki bir de şu taktiği deneyin, bir de bunu deneyin. Hiç sıfır. Demek ki bir çalışma, bir organizasyon yokmuş. Bunu işte görmüş olduk. Ee, bu videodan arkadaşlar bu kadar. Bu Fatih Terim konusu canımı çok sıktı. Hocamıza bir şeyler söylensin istemiyorum yani. Ve çok özlüyorum onu ayrıca. Ee, o yüzden de o konuyu biraz konuşmak istedim. Ee, önümüzdeki hafta, yani yarından itibaren dediğim gibi çarşamba günü Karagümrük. Kesinlikle kolay maç değil. Ee, Pazar günü de korkunç bir maç. Adeta bir savaş atmosferi olacak. Ee, Fenerbahçe Galatasaray. İnşallah kazanan biz oluruz. Fenerbahçe'yi bir kere daha Kadıköy'de yenersek daha belini doğrultamazlar. Zaten son beş yılda Kadıköy'de üç kere kazandık. Bir kere berabere kaldık. Onu da yenecektik de bu Ali Palabıyık denen adam orada galibiyetimizi aldı. Ee, yoksa o, <coughs> onu da yeniyorduk. Ee, bir kere de Torrent döneminde yenilmiştik. Fatih Hoca'nın bıraktığı <laughs> enkaz Torrent'le devam etmişti. Bir de orada yenildik. Onun dışında e, orada iyi gidiyoruz. Aslında Ali Sami Yen'de de iyi gidiyoruz. Fenerbahçe'ye karşı toparladık bayağı.
Ee, bakalım inşallah Kadıköy'den, yine söylüyorum, beraberlik değil kesin yenmemiz lazım. Yenersek tamamen fişi çekeriz. Asla belini doğrultamazlar. Ee, onlardan çok daha güçlü olduğumuzu görmüş olurlar. O konsantrasyonla da bir daha toparlanamazlar. Ee, öyle. Yani ben yüzde yüz güveniyorum Galatasaray'a diyemem ama inşallah çok sağlam bir savunma, çok sağlam bir orta saha ve top tutan bir orta saha olursa takımda kazanacağız. Ee, en büyük eksiğimiz bana göre orta sahada topu yeterince topu bizim tut, bizim topu e, tutmamamız. Bunun nedeni de Torreira'nın bütün o sahayı, bütün o alanı altmış sekiz metreye yüz beş metre olan tüm o sahada Torreira'nın manyak gibi tek başına kalması. Deli gibi koşturuyor adam. Gerçekten o çocuk bir gün bayılabilir yani sahada nefes nefese kalıp. En son onu da göreceğiz yani. Çünkü yanındakilerden <clears throat> hiçbir destek almadığı için oğlan deli gibi koşuyor yani. Ee, inşallah e, o da onun yanına da dev, e, ligin devre arası artık gerekli takviye yapılır. Çünkü Kerem Demirbay'la, Kaan Ayhan'la, hele hele o Ndombele denen adamla, onun sahtesi mi geldi ne oldu biz zaten anlamadık. Hele o Ndombele ile olacak iş değil yani. İnşallah e, yeneriz. Bu iki maçta altı puan alırız. Videodan bu kadar. Görüşmek üzere.